Ben tüm samimiyetimle bütün arkadaşlarım adına söylüyorum. Gerçekten utanıyoruz. Camianın verdiği emeğe, başkanımızın verdiği emeğe böyle yazık ettiğimiz için utanıyoruz. Ama rakip takım oyuncusunun penaltı pozisyonu, penaltı dediği pozisyonda penaltı vermeyenler de umarım utanırlar. Biz içeride birbirimizle gerekli şeyleri konuştuk. Bundan sonra daha çok daha sıkı birlikte olup daha çok mücadele edip ıstıklanan her oyuncu için daha fazla mücadele edip ıstıklananın sadece o oyuncu olmadığını söylemek istiyorum camiaya. Herkesin etkilendiğini söylemek istiyorum. Tabii ki sinirliler ee, haklı ama futbol 5 dakikada 2-1 oluyor. Bütün stadyum bütün camia hep birlikte seviniyoruz. Oyunun devam ederken oyuncuyu ıstıklamanın gerçekten yararlı bir durum olduğunu düşünmüyorum. Çünkü sadece bireysel olarak onun ıstıklandığını düşünüyor herkes. Hepimiz etkileniyoruz. Haklılar dediğim gibi konuşmanın başında da gerçekten çok utanıyoruz aldığımız sonuçta. Bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Bu işi biz buraya getirdik. Buradan da biz çıkaracağız. Yabancısı Türk'ü saat ee, bu saate kadar içeride durup konuşmak istedi. Biz de emri vaki yapıp buraya geldik. Söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah lig sonunda şampiyon olacak taraf biziz.